Herkese merhaba. Yine hazırlandım ettim, süslendik, püslendik ve evden çıkıyoruz. Vallahi saat üç oldu. Bu saate kadar hiç çekim yapmadım. Evleri toparladıktan sonra, kahvaltıyı da yaptıktan sonra biraz şöyle yatağımda kahve keyfi yaparak e, birazcık kitap okudum. Birazcık dizi baktım. Neyse, netice olarak şu an saat üç ve artık evden çıktık. Peki nereye gidiyoruz? Çiftlik bölgesinde yaşadığımızı söylemiştim. Her defasında da söylüyorum. Şu ceketi en arkaya atın. Biz bugün çiftliğe gidiyoruz arkadaşlar.
Ömer arkaya at oğlum.
Ama bu, bugün öyle süt almaya, yumurta almaya falan değil. Bugün saat dört için aşıyı kapatsana. Saat dörtte e, iki tane at e, rezervasyon yaptırdım. Öğlen aradım saat on ikide, dedim üç tane çocukla dedim. E, Midilli atlarına Pony Reithof'a gelmek istediğimizi söyledim. E, saat dörde randevu verdiler. Randevuyla oluyor çünkü. Hani gidip orada böyle saatlerce sıra beklememek için. Birazcık da böyle yanımıza piknik bir şeyler aldık. Bakalım, çıktık yola. Bugün annemlerde yatacağım. O yüzden evden çıkmadan önce. Şimdi atlara gidiyoruz oğlum.
Atlara gidiyoruz o.
Ee, hemen böyle çanta da hazırladım. Akşamlık böyle işte kıyafet, pijamaydı tarzı bir şeyler hazırladım. Ee, at çiftliğinden sonra bir eve geleceğiz. Karnımızı doyuracağız. Bir iki böyle bir şeyler hazırlayacağız yine Özge ile birlikte. Ee, ondan sonra akşam yemeğinden sonra da bizim buranın e, şey çarşısı. Böyle mahalle arasındaki o çarşının olduğu yerde e, Hüls'te Kirmes, yani Luna Park, küçük böyle Luna Park kurulmuş. Kermes değil Gülşen, Kirmes. Ee, dedik akşam da saat yediden sonra oraya gideriz. Böyle bir şeker elması falan alırız. Elma şekeri elması. Elma şekeri, ne bileyim <laughs> şey pamuk şekeri. Çocuklarla bir iki bir şeyleri, aynen o badem, bademlerden, şekerli bademlerden.
Badem şey e, gebrate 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 ya.
Her neyse öyle birazcık dolaşır ederiz, bir şeyler yaparız dedik yani bugünümüzü de o şekilde. Neyse, Ömer Halis at gibi kişnedikten sonra kendini moda çabuk soktu. Neyse bakalım gidiyoruz. Orada atlarla görüşürüz. Gülşen de orada ayın on beşi gibi sırıtıyor. Neyse bakalım gidelim, görelim nasıl bir şey olacak.
This could be good for me.
Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. And I could walk for days, searching for your praise. But is it even there to find? Is there a chance for me to learn your memories? Will I slowly lose my mind? Will I slowly
Bak için.
Evet, biz at çiftliğine geldik.
O bunun köpeğimiz.
Şimdi atlarımızı bekliyoruz.
Ve çünkü erkek için.
Hı hı.
Ve bak.
Evet sevgili takipçi kankalar, biz geldik. Adresi kesinlikle e, yorumlar kısmına sizlere sabitleyeceğim. Haltern am See'ye yakın olanlar, gelmek isteyenler için. E, at başı elli dakikası on altı euro. Biz iki at istemiştik.
Evet.
Çünkü
Ömer binecek bunu.
evet, Ömer ona binecek. Çünkü her atın başında bir yetişkin olması lazım. Biz de sadece iki kişi olduğumuz için e, hani çocukların bir tanesinin atına führen yapacak kimse yok. O yüzden dediler ki yarı yolda indirirsiniz. Hani bir yirmi beş dakika, yirmi beş dakika yaparsınız. yirmi beş dakika bir, yirmi beş dakika biri bineceği zaman e, indirir, diğerini bindirirsiniz dediler. O şekilde yani Gülşen'le Ömer için, Gülşen'le Mikail için ayrı bir at gelecek.
Kullanacak.
Onlar tek at, onlar için tek at aldık. Bir de Ömer Halis'e ayrı at. Şimdi bizimkinin gelmesini bekliyoruz. on beş dakika önce gelmemiz gerekiyordu. Geldik, şimdi sıramızı bekliyoruz. Çok güzel. E, ormanda burada kendimiz dolaşacağız. E, tabelalar varmış. Mavi tabelaları e, takip edeceksiniz dedi bayan. Bakalım, ödememizi yaptık. Şimdi bekliyoruz.
At bekliyoruz. Bak bir tane geldi.
Evet.
Büyük bir ihtimalle bunu verirler bize o zaman.
Evet, aynen büyüğünü bekliyoruz zaten. Şu an küçük var da büyük bir at bekliyoruz. Çünkü Gülşen'le Ömer, e, Mikail böyle birazcık büyük oldukları için. <laughs> Ay çocuk büyükler.
Şaka gibi.
Dolaşacağız. Otlanası geldi. La ilahe illallah. Ben seni otlatmaya mı para verdim? <laughs> Bu arada Gülşen bindi. <laughs> Tamam gel. Bilal nerede?
Gel gel. Gel lan.
Mikail yukarı çık.
Nereye gidiyor?
Bizi çek oradan.
Nereye gidiyor?
Gel gel Ezgi, sen bu tarafa. Sen nereye gidersen o oraya gidiyor. Ben onu anladım.
Ben onu nasıl çevireceğim oraya?
Sen bu tarafına geçeceksin onun.
Gel ot yeme gel.
Ot yeme ya.
Gel.
Ot gitsene.
Yavrum sürü gitti, gel.
Gel.
Bak onun da gelmiyor.
Gel. Hadi aşkım.
Bu at beni bugün süzmezse iyi.
Ay benim, benimle gel.
Gel. Atlar süzme.
Kardeşim benimle gel.
İnekler süzüyor.
Hani işte her neyse gel aşkım gel. La bunu yemeyeceksin yavru kuşum.
Beygir. Gelme atlar.
Abla itiye baksana.
Kapat.
O da çok gıcık oldu ona.
Ne?
Aha, kadın.
Gel. Gel.
Mika bizi çekeceksin. Kadın iki de çok, o da çok gıcık oldu kadın.
Gel. Bizim zaten elli dakikamız böyle gider.
Ya.
Gel.
Her yorulmuşlar zaten yeterince.
Tamam.
Hadi sev.
Hiç sevemem şu an. Gel.
Ömer sen sev.
Gel be. Ne ya? Hay sizin atınıza da. Yok.
At gel. At. Arkadaşlar
Atlar şu an durdu, gitmiyor. Mika, Ömer tut, güzel tut.
bu erkekini açındın.
Bunun hıçkırığı tutmuş.
Evet şu an durdu.
Hayır. Bu annesini var.
Bizimki de durdu.
Bu annesini.
Anne bunun hıçkırığı tutmuş.
Bu annesini erkek olsun.
Hmm. Gelmiyor. Hadi gel.
Merhaba.
Vorne.
Hadi gel.
Hadi gel kuzum.
Gel.
Gel kuzum gel.
Gel annem gel.
Annem gel.
Gel, öndekiler hep gitti. Bir, bir kadın kaldı Alman.
Gel.
Bir de biz kaldık.
Gel.
Dur ben de mi?
Gel.
Gel gelmiyor. Dur telefonumu çantama koyayım. Tut şunu. Bir de kaçar.
Özge iyice gıcık oldu.
Ben çok gıcık oldum.
Vorne.
Ben de.
Ver.
Vorne.
Ben de geçik oldum.
Sen de mi gıcık oldun? Bize gıcıkları denk geldi.
Evet.
Hadi gel. Gel aşkım. Hadi bebeğim gel.
Bak geldi.
Gel.
Arada bir yalıyor beni.
Gel. Gel. Yok abla biz bence geri dönelim. Bak o da sinirli. Gel.
Eyvah. Mika gel. Sev. Sev bari çocuğum.
Vorne. Vorne.
Biz bence geri dönelim.
Oğlum sev.
O da beni yalayacak.
Yok gelmiyor ya.
Korkma. İnatçı keçi.
Kadın bağırıyor vallahi hayvana.
Vorne.
Ne bağıralım? Gezesi yok demek ki.
Vorne.
Olsun, ne yapalım? Biz de bu kadarcına para vermiş oluruz. İlla para verdik diye hayvanları zorlayacağız mı? He?
Yani.
Aşkım yoruldunuz değil mi?
Hadi gel de geri dönelim.
Sabahtan beri.
Gel.
Kim bilir sabahtan beri kaç kişi bindi tepesine.
Vorne.
Gel. Diyorum kadın ko. Gel.
Kom.
Sana geldi.
Ömer. El salla aşkım.
Em bunun ismi gidilmiyor öyle
Neydi ya?
Evet, kadın da
Adı ne?
salınca.
götüremiyor. Bakın.
Yok.
O da bayağı inatlaşıyor. Bu kadın parasını geri alır ha.
Yani.
Lan
Vallahi bu kadın parasını geri alır.
adamı
De ben öyle bir şey yapmam at. Belli yorulmuşlar yani sabahtan beri.
Yok gelmiyor.
Gehen vorne.
Gerçekten sabahtan beri yorulmuşlar.
Kim bilir kaç
Vorne. Hadi gehen vorne.
Kime söyleyelim?
Bakalım.
Anne.
Allah. Sen aşk mı yaşıyoruz ha? Oramı buramı yalayıp duruyorsun. Gel buraya.
Gel. Yok.
Gel. <laughs> Gel kardeş gel. Gel.
Senin gelmiyor.
Gel aşkım gel. Kız elime keşke fındık fıstık bir şeyler alsaydım.
Abla yok gelmiyor.
Gel. Gel.
Gel bence uğraş.
Alman kadın bize buraya kadar çekiverdi ama bak hayvanlar eve gideceği zaman yolu biliyorlar ya geri döneceklerini.
Yok o geri dönüyor, biz de dönelim. Bak gel.
Geri döndüğün zaman nasıl gidiyorlar bak. Demek ki bu yol, bakın şimdi. Bakın şimdi. Bak gideremiyorum ya. Bak şimdi geri döneceğim. Bak şimdi. Komm, wir gehen nach Hause. Komm. Bak. Gördün mü?
Fazla uğraşma.
Eve gitmek istiyorlar. Kız resmen yorulmuşlar da. Evin yolunu biliyorlar ya. Nasıl o tarafa doğru ittiriyorlar kafalarını. Yazık, kurban olurum ya.
Bir dahaki sefere geliriz.
Gerçekten çok yorulmuşlar belli yani. Ev yolunu, dönüş yolunu bildikleri için böyle şey. Nasıl gidiyorlar bak. Yavaş gidiyor bari la. Ötük yavaş gidiyor. Atla. Biz at, at çiftliğinden sonra sen de onu mu istiyorsun? Tamam biz bakalım o zaman.
Siz bakın o zaman. Ay biz bakalım.
Ee, Mikael şey istiyor standart, böyle bunlardan değil.
Ha tamam.
Ee, nereye geldik? Dondurmacıya geldik. Cafe Lorraine'e geldik arkadaşlar. <laughs> At çiftliğinden sonra buraya geldik.
Kafeterya.
Gülşen tuvalete girmek istiyorsan bak hemen şurada en dümdüz git. En arkaya git, orada görürsün otomatik. Rechte Seite'de. Neyse bakalım şimdi ne alsak.
Ay benim de tuvaletim.
Ben bir... Tamam git sen de o zaman. Gülşen'in peşinden git. Tamam ben görüyorum zaten. Ba- içeride başka çek. İçerisi çok güzel Özgem. İçerisi inanılmaz güzel. Siparişlerimiz geldi. Ömer'le Gülşen Biene Maja istediler. <laughs> Arı maya.
Aramaya.
<laughs> Özge şöyle spagetti dondurması istedi.
Ben hemen yiyeceğim.
Ben de tiramisu aldım.
Ben de hemen yiyeceğim.
Yanına da bir de kahve istedim aslında ama gel gelir herhalde.
Aa krema.
Hı hı. Bir Mikail'inki gelmedi. O da niye öyle oldu onu da anlamadım. Oysa ki en basiti Ömer'inki aslında, şey Mikail'inki aslında.
Ha, geliyor şimdi.
Ben benim geliyor.
Hadi bakalım seninki de gelsin. Ben de bir de ayrıca kahve istemiştim ama gelmezse de artık önemli değil, boşver.
Gelir şimdi.
En son geldiğimde burada e, cappuccino içmiştim ve inanılmaz bir şekilde çok beğenmiştim. Şimdi çok şükür sonunda Mikail'inki de geldi. Benim de kahvem geldi. E, tiramisu bayağı güzel. Bir tık biraz kuru ama güzel.
Anne.
Efendim.
Nerede hep mi böyle kapı veriliyor?
Bilmem.
Ne dedi?
Orijinal olduğu için.
Neden hep Mikail'e böyle kalpli veriliyormuş?
Orijinal doğru.
Sizinkisi genelde sipariş oluyor. Mikail'inkisi özel değil, normal şey alıyor ya kullanıyor.
Evet. Aha gitti, bir bardağını kırdım. Neyse bakalım şimdi burada e, birazcık dinlenip keyif yapıp ondan sonra buranın çarşısındaki kermese şimdi gitmeye karar verdik, Luna Park. Batımını görüyorsunuz. Evet, ne kadar güzel görünüyor. Oho. Aslında kamerada bayağı bir karanlık <laughs> duruyor ama aslında karanlık değil aslında.
Ama çok güzel.
<laughs> Evet, güzel.
Çok güzel.
Bunun şimdi nasıl sizin çatıda çıkıp çatıdan çekmek lazım.
Turuncu.
Evet.
Şöyle diyelim ne yanlış?
Sevgili takipçi kankalar, biz eve geldik. Hemen şöyle akşam yemeğine başladık. Saat yedi. Aslında akşam yemeği için bayağı geç ama en son yemek olarak kahvaltı yapmıştı çocuklar. Öğlen bir şey yemediler. Akşam üzeri işte Luna Park'ta o patates kızartmasını atıştırdılar ama o da yine böyle doyurucu değil. E, şahsen benim de karnım aç çünkü ben bugün kahvaltı bile yapmadım. Ee, çok sabah çok erken saatte bir tane tuzlu kurabiye ile bir tane kahve içmiştim. E, bir de ondan sonra dondurmacıda yediğimiz pas, o pastanın da yarısını yedim. Yarısını tabii ki yine paketlettirdim.
Yarısını bile yiyemedim.
Hatta yarısını bile yemedim yani. Ama kahve içmiştim yanında. Güzeldi. Ee, şimdi hemen nohut yapıyoruz buraya. Şöyle hazır konserve nohutlardan nohut pilav yapalım dedik. Şöyle bol kıymalı. Şuraya da pirinci koymuş Özge. Ee, pardon şehriyeyi. Pirinçleri de kaynar suya koyduk. Pilavımızı yapacağız. <laughs> Böyle acele acele yemek hazırlıyoruz. Domatesin var mı kız? Buna bir domates at.
Çeri var. Getir. Tuzu olmuyor.
Yok, çeri olmaz. Çeri yemek de güzel olmuyor.
Normal domatesim yok.
Olsun, az salçalı yaparız o zaman. Benim pauzeyi kapatmayı unutmuşum ya. Heh.
Bulyon atayım mı?
Evet, evet, evet. Kesinlikle. Ben pilavda o bulyon olmayınca sevmiyorum. Ya tavuğun suyu olacak ki o da yoktur şimdi sende. Bende var. Ya da bulyon olacak.
Bunu suyla birlikte atıyorum o zaman.
Evet.
Böyle çünkü kararıyor, şey olmuyor, güzel olmuyor.
Evet. Hı hı. Şimdi pilav sadece küçücük bir bardaktan yaptık arkadaşlar. Şöyle küçük bir bardaktan.
Bir çorba kaşığı kadar da tereyağı koyduk içine. Bunu da ne yaptık? Bu şekilde şimdi havuçlar, soğan, kıyma böyle bir on on beş dakika bunu böyle bir kaynatacağız. Ondan sonra nohut içine vereceğiz. Çünkü biliyorsunuz konserve nohut ve onlar zaten haşlanmış nohut oluyor. Zaten ezik oluyorlar. O yüzden, e, önce şöyle bir on dakika kaynatacağız. Sonra bir on dakikada nohuduyla ora zaten aynen yarım yetiyor.
Çünkü şey tuz da attım ya içine.
O ara pilavımız da oluverecek.
Evet.
Evet. Pilav
Ben senden ağlıyor.
demini aldı. Bu da böyle bol nohutlu. Aman. <laughs> Boy, bo, gene diyemedim. Bu da böyle bol kıymalı nohut yemeğimiz. Ondan sonra ortaya bir de hemen şöyle Özge salata hazırladı. Ve şimdi bize afiyet olsun. Evet sevgili takipçi kankalar, ertesi günden sabahtan herkese tekrardan merhaba. Dün akşam, dün bayağı biz böyle bir yorulduk. Ee, yukarı çıktığımızda herkes bir köşeye yattı, uyuyakaldı. O yüzden kapanışımı da çekemedim. Şimdi bir kapanış çekeyim istiyorum. Ee, aslında bu videoda, yani dün dondurma yemeden sonra direkt eve gelmedik. Bir Luna Park'a gittik. Buraya işte böyle iki üç günlük kurulan Luna Parklar var. Luna Park dediğime de böyle hani çok büyük bir şey hayal etmeyin. Küçük bir yer. Ee, oraya da gittik. Onları da ben bu videoma ekledim. Fakat video böyle kırk iki dakikalık bir şey oldu. E biliyorsunuz burada günlük vloglar paylaşıyoruz. kırk iki dakikalık videoya da gerek yok diye düşündüm. O yüzden e, dünümü ikiye bölmek istedim. Böyle atlı bölümü bu kısımda kalsın. Luna Parklı çekimlerimde yarınki videolarıma eklerim diye düşündüm. Ee, Özge ile birlikte kaldık annemlerin evinde. Şimdi Özge kahvaltı hazırlıyor. Dedi ben dedi kendim hazırlayacağım pazar kahvaltısını. Sen otur dedi. İyi o zaman dedim, ben de dedim bir kapanışımı çekeyim. Bu videomu editleyeyim. Ee, dediğim gibi Luna Parklı kısmı yarınki videomda olacak sizlerle. Yani e, hem pazar günümü çekmiş olacağım. Artık pazar günü çok fazla hani bugün böyle çekim yapmam. Ki yine böyle hani otuz dakikayı geçirmek istemiyorum gerçekten videolarımı.
Mama. Mama. Mama.
Günaydın.
Uyandım.
Atlarla ilgili bir şey söylemek istiyorum. At çiftliğinde biz bayağı böyle bir zorlandık. Biz atları yöneteceğimize atlar bizi yönetti. O da şundan kaynaklanıyordu. E şimdi biz daha önce hiç at çiftliğine gitmedik. Ya tam ben küçükken çok gittim de hani küçükkendi. Ama şimdi üzerine kendi çocuğumu bindirip kendim hiç atı yönetmemiştim. Kendim böyle hani halatından çekip götürmedim. E, gittiğimiz yerlerde de genelde hep oranın görevlisi yapıyordu bunu. Ama burada biz kendimiz yapmamız gerekiyordu.
Ve çok geç saatteydi, bizim akşam saat dörttü. Ve bu saat onda başlıyor. Düşünün, saat onda başlayıp akşam saat dörde kadar o atlar hep saat başı gidip gidip geliyorlar. Hiç dinlenmeye, otlanmaya vakitleri yok gerçekten. Çünkü ben e, dün atı aldığım an, ya atla gideceğimiz yön çok farklı. Ama o hemen yönünü öbür tarafa çevirdi. Ve oradaki bir otlanma yerinde durdu. Yani bir beş altı dakika inanılmaz bir şekilde. E, çekiyorum çekiyorum gelmiyor. E bir de bu koskoca beygir yani. Hani bir araba tonluğunda. <laughs> Yani adam bana diyor ki ipini çek o gelir, gelmiyor. <laughs> Ben ipi çekiyorum kafasıyla, o kafasını bir yapıyor. Yani ben bütün var gücümle onu çekiyorum, çekemiyorum. O kafasını şöyle bir ittiriyor. Ben hop iki kere düşüyordum valla. Çalıların arasına doğru. Ee, bir bayan daha vardı. Biz gibi çok zorlandı. Bayağı zorlandı ata. Ama birkaç kez geldiği için onun eline sopa da vermişler. Bu şey. Ee, işte bu at terbiyecisi mi oluyor artık, ne oluyor? Veyis mi oluyor, yeis mi oluyor, her neyse işte, şu an gülmeyin yanlış bir şey söylediysem. Ee, onların elindeki o ince sopalardan vardı. Kadın sürekli kırbaçladı yani şeyi, atı git diye. Çok sinirlendi, bağırıyor ediyor. Ondan sonra bana dedi ki öyle dedi sakinlikle gelmez dedi, bağırman lazım. Ya ben hayvana niye bağırayım? Ya niye bağırayım yani? Niye vurayım arkasından? Üstümde benim çocuğum var. Bir, hem yani hayvanı eziyet etmem gitsin yürüsün diye. Çünkü yorulmuş belli. Çünkü hep ters yöne gidiyor yani tekrar. Ahırların olduğu bölüme gitmek istiyor sürekli. Oraya gittiğim zaman gidiyor. Hani düz gitmeye çalıştığım zaman duruyor hayvan. Ondan sonra e tabii bunları birazcık böyle güç göstermek gerekiyormuş. O da benim tedirgin, hayvan bizim tedirginliğimizi de anlıyormuş ve bizim ilk defa hani böyle gezdirdi. Ya atlar dedi bunu dedi hissediyor dedi oradaki bayan. Çünkü biz bir saatlik ödeme yaptık ama yarım saat sonra gittik, e, atları gezdiremeden çocukları üstünde gittik geri verdik. Paramızı da geri almadık. Öyle zaten teklif etmedim de kadın da zaten vermedi de. E, ben de tenezzül etmem yani. E, çünkü çok devasa bir ücret değildi. Ha, çok daha pahalı olsaydı söylerdim, derdim ki benim suçum değil. O zaman siz bana söyleyecektiniz filan falan muhabbetleri yapardım ama gerek duymadım. O yarım saatte çocuklara yetti zaten. Ama gidecekseniz yani e, e, bilmiyorum tavsiye eder miyim etmez miyim, bir şey diyemeyeceğim. Ben tabii ki tekrar gitmek istiyorum.
Ama e, işte daha bilinçli bir şekilde gitmiş olacağım. Yine adres sizlere koyacağım.
Arkadaşlar bu sesi şey oldu. Bu böyle oldu sesi ve böyle oldu ve böyle at böyle doğdu yemek.
Evet, Ömer'den kısa hissi.
Hola.
Neyse bakalım böyle. Yani e, biz atları yönetemedik maalesef. Atlar bizi yönetti. Ve e, sonuç itibariyle de biz onları üzmek istemeyip tekrar geri döndük ve yarım saat sonra atları teslim ettik. Böyle bakalım. Şimdi ne yapıyoruz artık? Şöyle zengin bir kalkış yapalım.
Biz annelerde mi uyandık?
Benden bizden bugünlük bu kadar. Ay yeni uyandım ya, gözlerim nasıl şiş.
Biz gece annelerde uyandık mı?
Evet, anneanneler duyduk gece. Bir sonraki vlogda yine tekrar burada sizlerle buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.